Jeneratörler hakkında bilgi edinmek istiyorsanız doğru adrese geldiniz. Size öncelikle jeneratörü tanıtacağım ve onun hakkında bilgi vereceğim. Jeneratör elektrik üreten bir cihazdır. Aksa jeneratörler sabit ve seyyar tipte üretilmektedirler. Jeneratörler şebeke enerjisinin olmadığı yerlerde sürekli veya şebeke enerjisinin bulunduğu yerlerde yedek güç kaynağı olarak kullanılırlar. Aksa jeneratör grupları elektrik kesildiğinde otomatik olarak devreye girer ve sistemi beslerler. Jeneratörler kullanım alanlarına göre cihazlarınızın ihtiyaç duyduğu enerjinin tamamını karşılayabilirler. Kamp, piknik veya parti alanlarında kullanacağınız jeneratörlerle hayatınız kesintisiz devam eder. Ev ve apartmanlarda kullanılan jeneratörlerle elektrik kesintisinin yol açtığı karanlıkta ve asansörde kalma, kombinin ve buzdolabının çalışmaması, televizyon izleyememe gibi olumsuz durumlarla karşı karşıya kalmazsınız. İşletmenizde kullanacağınız jeneratör ile üretiminiz, çalışmalarınız kesintiye uğramaz. İşiniz hiç aksamaz. Bir elektrik kesintisi anında uğrayacağınız zarar ve iletişim kaybı tesisiniz için ihtiyacınız olan jeneratörden daha yüksek olacaktır. Bu yüzden jeneratörler işletmenizin olmazsa olmazıdırlar. Jeneratörleri yakıt türüne ve kullanım yerine göre iki ana grupta sınıflandırabiliriz. Jeneratörleri yakıt türüne göre benzinli, dizel ve doğal gazlı olmak üzere üçe ayırabiliriz. Kullanım yerine göre seyyar, sabit, açık, römorklu, kabinli ve sessiz kabinli olarak gruplandırabiliriz. Jeneratörünüzü talimatlara uygun kullanırsanız jeneratörünüzün ürettiği elektrik evinizdeki veya iş yerinizdeki makine ve cihazlarınıza zarar vermez. Jeneratör gücünü belirlerken öncelikle kullanım yerini ve ihtiyacınız olan gücü doğru bir şekilde belirlemeniz gerekmektedir. İhtiyacınız olan jeneratör gücünü belirlemek için satış ve servis noktalarımız size her zaman yardımcı olacaktır. Aksa markalı bir jeneratör aldığınızda tam 30 yıllık tecrübeye, güvene, kaliteye, uygun fiyat avantajlarına, kaliteli servis ve yedek parça hizmetlerine de sahip olursunuz. Aksa jeneratör ile hayata kaldığın yerden devam.